Sanıyorum birçok kimse benzer şeyleri söylemiştir. Yani bu deprem çok sık rastlanmayan büyükte, çok büyük bir deprem, doğru. Depremin özelliklerinden bir tanesi <clears throat> sığ olması nedeniyle
Hı hı.
okyanus tabanında olması, sığ olması nedeniyle yarattığı büyük tsunami. Aslında görünen o ki depremin daha çok tsunami etkileri baskın.
Evet.
130 kilometre civarında en yakın noktaya, yerleşim noktasına. Dolayısıyla sarsıntısından dolayı yıkımdan ziyade tsunami etkisi çok baskın.
Hı hı. Hı hı.
Bu tabii <clears throat> bölgedeki yapı yoğunluğu hakkında fazla bilgim yok. Depreme dayanıklı konusunda çok fazla bilgim yok. Genelde Japonlar depreme dayanıklı yapı konut konusunda oldukça ileride noktalardalar ama depremin 130 kilometreden daha uzakta olması bir avantaj tabii.
Hı hı. Hı hı.
Yani <clears throat> ortaya elimizdeki verilere göre depremden dolayı maruz kalınan sarsıntı şiddeti Japonya'da kıyılarda 0,25 G gibi bir değerde. Yani bu 17 Ağustos 1999 depreminin <clears throat> oluşturduğu yer hareketine yarısı kadar bir sarsıntı şiddeti olmuş. Çünkü deprem büyük olmasına rağmen oldukça uzakta yerleşim bölgesine.
Hı hı.
Bu tabii avantajlı bir durum yaratmış yapıların hasarı konusunda ama depremin sığ ve büyük olması, çok büyük olması çok büyük bir tsunami yaratmaya neden olduğundan kayıpların bir kısmı özellikle yapılarda, sahil yapılarında ve sahilde ve ekili arazilerde yerleşim yerlerindeki zararı daha çok tsunami ağırlıklı.
Hı hı. Evet. Hiç şimdi o bölgede şimdiye kadar hocam hiç bu kadar derinliği az, derinliği küçük olan işte 24 kilometreden bahsediliyor. Deprem hiç görmüş müydük bu kadar derinliği az bir deprem?
Ömrümüz süresi içerisinde o bölgede bu büyük deprem ben de hatırlamıyorum.
Hı hı.
Yani ama tarihsel olarak baktığınız zaman orada buna yakın büyüklükte bazıları daha derin depremler var. Şimdi bu deprem eğer derin olsaydı
Hı hı.
tsunami yaratmayacaktı.
Hı hı.
Ve sahilden de oldukça uzak olduğu için çok fazla yıkıma neden olmayacaktı. Dolayısıyla bu derin deprem Japonya'da sık rastlanan, Japonya ve çevresinde sık rastlanan 600 kilometre derinliğe kadar olan deprem gibi olsaydı etkisi bu kadar olmazdı. Çok geniş bir alanda hissedilirdi ve hasarsız giderdi.
Hı hı.
Ancak bu depremin Japonya açısından dezavantajı kıyı sığ olması ve çok büyük olması. Bu depremin olduğu bölgede kuzey-güney istikametinde büyük bir deprem kuşağı var.
Hı hı.
Bu deprem kuşağı üzerinde zaman zaman çok büyük depremler oluyor. 8 büyüklüğünde o bölgede daha önceki yüzyıllarda olmuş depremler var.
Hı hı. Hı hı.
Ve Japonya tarihinde de hem tsunami hem de yıkım etkileri var. Dolayısıyla yani Japonya tarihi açısından sürpriz değil.
Şimdi peki
Japonların deprem tarihi açısından sürpriz değil.
hı hı.
<clears throat> O bakımdan Japonlar depreme bu anlamda en hazırlıklı ülkelerden biri her yönüyle. Ama tsunami tabii burada özellikle altını çizmek istediğim bir konuda Pasifik tsunami uyarı sistemi çok iyi çalışan bir sistem. Pasifik'te kıyıları olan ülkelere çok hızlı uyarılarda bulunuyorlar. Özellikle 7 ve daha büyük depremler için tsunami uyarısı yapıyorlar. Ve bunda da çok başarılılar. Japonya'nın kendi uyarı sistemleri de var. Dolayısıyla deprem olur olmaz birkaç dakika içinde tsunami uyarısı yapılabiliyor ve sahillerde bu konuda alarm verilerek insanlar sahillerden uzaklaştırılıyor. Zaten Japonlar da bu konuda eğitimli, yani kıyılarda çok şiddetli bir deprem hissettiklerinde derhal kıyılardan uzaklaşıyorlar.
Hı hı. Bunun en son örneğini de 7.3'lük depremde gördük, evet.
O nedenle tsunami nedeniyle ekonomik kayıpları fazla olabilir ama insan kayıpları az.
Hı hı. Evet. Bunun en önemli örneğini de zaten 7.3'lük depremdeki aldıkları tsunami önlemlerinden biliyoruz hocam. Çarşamba günü görmüştük.
Evet.
Şimdi peki Japonya içerisinde aktif faylar da muhtemelen vardır. Peki bu fayları da tetikleyebilir mi acaba? Bunu söylemek için erken mi yoksa?
Bu yani erken geç diye bir şey sınıflama yapamayız. Bunu söylemek şu anda biraz falcılık olur.
Hı hı, hı hı.
Bunun bir elimizde cetveli yok.
Evet.
Japonlar dünyanın en fazla deprem konusunda araştırma yapan, en ayrıntılı araştırma yapan insanları. Çok sayıda deprem bilimcisi var. Bu konuda çok para harcıyorlar. Çok büyük paralar harcıyorlar deprem araştırmaları için.
Hı hı.
Ve bu konuda ulusal politikaları var, stratejileri var. <clears throat> Görevli kurumları, çok sayıda görevli kurumları var. Herkes ne yapacağını iyi biliyor. Çok da bu konuda donanımlı ve düzenliler. Kafaları karışık değil. İlgili bütün yasa maddelerini çıkarmışlar. Kurumsallaşmayı gerçekleştirmişler. Dolayısıyla bu konular açısından bizi karşılaştırdığınız zaman ciddi eksiklerimiz var hala.
Evet hocam, bir de tabii kriz yönetimini çok iyi yaptıkları da bir gerçek değil mi şu aşamada da?
Yani kriz yönetiminin ötesinde deprem önü olmadan önce, afetler olmadan önce risk azaltma, önlem ve hazırlık konusunda çok başarılılar.
Hı hı. Evet.
Milyonlarca kişiyle mesela deprem tatbikatları yapıyorlar. Deprem olmuş gibi <clears throat> Tokyo gibi bir yerde, nüfusu 12 milyon olan bir yerde insanlar deprem tatbikatları yapıyorlar. Bunları boşuna yapmıyorlar. Çok bu konuda hem para harcıyorlar hem enerji harcıyorlar. O yüzden dünyada depreme en hazırlıklı ülkelerden biri.
Aslında hocam,
Ona rağmen tabii tsunami geliyor ve hasar verebiliyor. Ama önemli olan insan kurtarmak. Mal yerine getirilir ama insan yerine zor getirilir. Biz 18 bin insanımızı kaybettik 17 Ağustos'ta.
evet, ne yazık ki.
7,5 büyüklüğünde bir depremde.
Hocam doğru bir gözlemdir zannediyorum şimdi soracağım soru. Çünkü ben o hani görüntülere baktığım zaman insanlar evet panik halindeler, evet işte biri bilgisayarını tutmaya çalışıyor, biri bilmem işte dosyayı tutmaya çalışıyor, kendini korumaya çalışıyor ama şunu gördüm ki ne bir dosya düştü, ne bir masa düştü, ne bir dolap. Yani o kadar iyi sabitlenmiş, o kadar iyi bireysel önlemler de alınmış ki ve insanlar binalarına güveniyorlar anladığımız kadarıyla.
Aynen öyle. Ben Japonya'da bir sene yaşadım.
Hı hı.
Çalıştım. Orada özellikle depremlerle ilgili Uluslararası Deprem ve Deprem Mühendisliği Enstitüsü'nde çalıştım bir yıl.
Hı hı.
Yani depremde yaşadım. Yani bu konuda çeşitli yaşadığımız deneyimler var. Hakikaten ilkokuldan başlayıp devamlı eğitiliyorlar. Herkes nasıl davranacağını, ne yapacağını biliyor. Dediğiniz gibi kurumlarda, bütün kurumlarda, şirketlerde, özel ya da resmi kurumlarda eşyalar sabitlenmiş vaziyette.
Hı hı.
Çünkü yapısal olmayan elemanlar dediğimiz, yani binanın kendisinden farklı olan eşyalar da deprem sırasında kayıplarda %10 gibi bir paya sahip. Yani yaralanma ve ölümlerde. Bunu bildikleri için depremde hareket edecek tüm eşyaları sabitliyorlar.
Hı hı.
Ayrıca depreme dayanıklı bina yapma konusunda çok daha ilerideler. Ve bu işlerde özellikle suistimalden uzak duruyorlar. Yapı denetimleri iyi çalışıyor. Yapı denetim sistemini iyi kurmuşlar. Planlı hareket ediyorlar. Yani kriz yönetiminden önce risk yönetimi yapıyorlar. Yani kriz yönetimini herkes yapar. Biz de yapıyoruz.
Evet, evet.
17 Ağustos 1999'da kriz yönetiminde bütün hazırlıklı olmamamıza rağmen kriz yönetimini fena yapmadık. Yani arama kurtarma falan gibi şeyler. Ancak bütün mesele yıkımı önce az tutabilecek önlemler almak.
Hı hı.
Yani siz 17 bin, 18 bin insanınızı kaybetmişsiniz. Yüz binlerce bina yıkılmış. Yani kriz yönetiminiz çok iyi olsa ne olacak ki?
Hı hı.
Doğru. Hocam peki şimdi tabii şu soruyu sormayacağım. Bu deprem Marmara depremini etkiler mi gibi bir soru değil bu. Sadece şunu merak ediyorum. Şimdi tsunami'nin okyanuslarda oluşan işte büyük dalgalar olduğu şeklinde bilinir. Ama Marmara bir iç deniz. Herhangi bir deprem olduğunda ki anladığım kadarıyla sizin senaryolarınızda da maksimum 7,5-7.7 gibi senaryolar söz konusu. Böyle bir deprem olması durumunda bir iç denizde bir tsunami oluşması gibi bir şey söz konusu olabilir mi? Normal midir ya da diğer denizlerde yine aynı şekilde?
Senaryoları 2002'den bu yana birkaç tane çalışma yapıldı. Bunları
Hı hı.
Büyükşehir Belediyesi, Japonlar ve üniversitelerimiz hep beraber yaptık. Bu senaryolar da görünen o ki Marmara'da büyük bir deprem vuku Allah göstermesin, tsunami bekleniyor.
Hı hı.
Bunun için çeşitli veriler, sonuçlar ortaya konuyor. İşte 2 metreden 4 metreye kadar tsunami ulaşabilecek kıyılarımız mevcut. Ama bunu şunu hemen söyleyeyim. Bir kere Marmara özelinde beklenen deprem Kuzey Marmara'da ve kıyıya çok yakın.
Hı hı.
Tsunami eğer oluşursa çok hızlı gelecek tsunami. Çok kısa sürede gelecek. Uyarı yapılamadan belki gelecek. Ama eğer Marmara'da tsunami yaratacak kadar büyük bir deprem olursa bu depremin yapılar üzerindeki hasarı tsunami'den çok çok fazla olur.
Hı hı.
Yani tsunami düşünecek vakit kalmaz.
Evet, aslında deprem için bir şeyler yapmak gerekiyor.
Onun için olaya öyle bakmak lazım. Tabii ben daha önce de bir kanalda bugün söyledim.
Hı hı.
Bakın Ege, Akdeniz'de bir tsunami uyarı sistemi yok.
Hı hı.
Şu anda Avrupa'da ve Türkiye'den de bazı bilim adamlarımız bu konu üzerinde bir proje hazırladılar. Çalışıyorlar ama çok geç kalmış bir konu. Çünkü Akdeniz ve Ege tarihinde binlerce yıllık tarihine baktığımız zaman çok sayıda tsunami vakası yaşanmış.
Hı hı.
O nedenle Marmara'da, Ege'de, Akdeniz'de mutlaka Avrupalıların ve Akdeniz'de kıyısı olan ülkelerin, yani Akdeniz ülkelerinin mutlaka bir tsunami uyarı sistemi, erken uyarı sistemi kurmaları lazım. Bu yıllardır konuşulur. Avrupa'da bununla ilgili inisiyatifler var. Çeşitli toplantılarda, uluslararası deprem bilim konferanslarında konuşuluyor. Geçen sene Fransa Montpellier'de toplantıda yine bunlar konuşuldu. Ama nedense çok hızlı ilerlemiyor. Para mı bulunamıyor, organizasyon mu yapılamıyor, onu bilemem. Ama bu sistemin bir an evvel kurulması lazım.
Ama zaman geçiyor yani. Çünkü zaman geçiyor değil mi hocam? Ve yani bu senaryolar hiç de aslında...
Yani Ege'de, Akdeniz'de de zaman zaman büyük depremler olmuş denizde.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden tsunami adalarda ve kıyılarda Önemli bir argüman. Çok sık olmayabilir Akdeniz'de ama böyle bir tehlike var. Bu da ben size söyleyeyim, yani bugün Akdeniz'de bir tsunami uyarı merkezi kurmak öyle çok çok büyük paralar falan da gerektirmez yani. Günümüzde teknoloji çok ilerledi. Uydu teknolojisi şu bu. Yani bu hakikaten çok az paralara bir <clears throat> yani söz edilemeyecek miktardaki paralarla böyle bir uyarı sistemi kurulabilir.
Hı hı. Hocam
Yani bütün mesele önce karar vermek ve organize olmak.
ve 11 senedir olunamamış belli ki ama bundan sonra en azından örnekler gözümüzün önünde, hani Japonya'daki durum.
Yani ben şunu da söylemek isterim.
Buyurun.
Bunu zaman zaman söylüyorum.
Buyurun.
Yani bir tavsiye niteliğinde korkutmak için ya da böyle bir korkutma noktasına gelmek için söylemiyorum.
Hı hı.
Bakın 11 yıldır Türkiye'de 6,5'tan daha büyük deprem olmadı.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye gibi bir ülkede 11 yılda 6,5'tan büyük bir deprem olmaması bir şanstır.
Hı hı.
O yüzden özellikle <clears throat> merkezi yönetimlerin ve yerel yöneticilerin özellikle birinci ve ikinci derece deprem bölgesindeki kalabalık yerleşimlerimizde depreme hazırlık konusunda hiçbir zaman ödün vermeden, unutmadan, unutturmadan ve fazla spekülasyonlara girmeden gerçekçi bir yaklaşımla risk yönetimi, riskleri azaltma, önlem ve hazırlık konularında çalışmaları hızlandırmak lazım. Yoksa biz Japonya'da deprem oldu, Türkiye'ye deprem tetikler mi diye falcılık yapmaya kalkarsak yine sorunların üzerine sorunları ve çözümleri ıskalarız.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Çok önemli bilgiler verdiniz bize. Sağ olunuz. Sayenizde hem bilgilenmiş olduk hem de aynı zamanda kendi ülkemizdeki deprem gerçeğine bir bakmış olduk. Çok teşekkürler. Profesör Doktor Haluk Eyidoğan'dı. İTÜ Jeofizik Mühendisliği Bölüm Başkanı konuğumuzdu sayın seyirciler.